Oha.
Orada bak Suzuki oturabilir oraya. Vallahi oturabilir. Bak görürsün.
Fark etme Suzuki odur.
Geçeceğim diye şimdi orada kesecek o gazı.
Hadi.
Nurullah bir boy ver de bir görsün. <laughs> Ne kadar oldun.
Balıklama atlıyorum. Buradan çıkamaz lan bu.
Evet.
Buradan çıkmaz o Suzuki.
E diyorum sana.
Yani suyun içinde bir şey yok da çıkışından.
Hızlı hızlı.
Bas! Suya giremedi ki adam.
Oturdu.
Ay ya.
Oturdu.
Dur ben geleyim. Dur. Aa senin daha suya giremedi adam ya. <laughs> Suzuki bu ya.
<laughs> Yüksek buradan da çıkmaz zaten. Oradan geçse bile şurada kalır.
Oradan çıkmaz.
Orada da kalabilir. Şu var ya şu çukur.
Ne biraz mı? Hala biraz diyor ya.
Lastik abi, lastiğini de sökemiyorum.
Sigara gelmişsin.
Zafer.
Oğlum bu lastikler kaç? yirmi sekiz buçuk falan mı ya?
Zafer. Üç kere bağırdım sökmeyin diye.
Abi sökme de gelmiyor ki.
Hani bundan sonra bir şey yoktu. Abi ben bileyim burada burada bir şey mi?
Bu ne lan, A T gibi olmuş baksana.
Ya bir şey yok derken normalde hani bir şey yok. Hani peki. <laughs> Birazcık daha bir beş santim daha yüksek olsa geçecek ha.
Daha nereye yükselteceksin? Yok ki bundan daha yüksek yok zaten.
En yüksek Suzuki budur.
Ama var ya ekstrem olsa sanki kurtaracak gibi.